Tadilatla alakalı değerli arkadaşlar, dün ve dünden önceki gün malumunuz halılarımız geldi. Birinci katın halıları döşenmiş idi. Dün onların temizliğini yaptık. Bugün de bodrum katın halısının temizliğini yaptık. Ve dahi dolaplar gelmiş idi. Diğer arkadaşlarımız da o dolapların yerleştirilmesiyle ilgilendiler bugün. Ve inşallah çok az bir zaman sonra tam olarak faaliyete başlayacağız inşallah orada. Tabii çok ufak tefek eksiklerimiz kaldı. İşte bunlardan bir tanesi halı idi. İkinci ve üçüncü katlara da halı döşeyeceğiz inşallah. Ve merdivene de mermer döşeyeceğiz nasip olursa. Yani başka bir eksiğimiz inşallah yok. Durum böyle değerli arkadaşlar. Orada da inşallah belki bu hafta değil de bir sonraki hafta inşallah tam olarak faaliyete başlayacağız nasip olursa. Yani bir hafta on günlük işimiz kaldı. O da artık yerleşme işi, temizliği de büyük oranda bitirdik de artık dolaplar, halılar geliyor. Onların yerleştirilmesi oluyor. Onlar kaldı. İnşallah onlar da bittikten sonra bir sonraki hafta orada faaliyetlerimiz hızlanacak. Tabii orada dernek çalışmalarımız yürüyor ama daha geniş kapsamlı çalışmalar diğer hafta inşallah başlamış olacak.